Efendim merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle geçtiğimiz programda anlatmış olduğumuz Osmanlı serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız ve ikinci bölümüyle hitap edeceğiz. Birinci bölümde Karakeçili aşiretinin Kayı boyunun, Karakeçili'ye bağlı Kayı boyunun akıbetini ve Anadolu'ya gelişini konuşmuştuk. Bugün Kayı'nın Gündüz Alp'ten sonraki gerçek sahibi Ertuğrul Gazi'yi konuşacağız. Yani ataların büyüğü, dedelerin büyüğü Ertuğrul Gazi. Ertuğrul Gazi, Diriliş Ertuğrul'da Süleyman Şah'ın oğlu gibi gösterildi. Süleyman Şah değildir. Kaynaklarda Süleyman Şah olarak geçmemektedir. Hayır, bazı kaynaklarda geçiyor. Örneğin Roma İmparatorluğu'nda Yohannes Kantakuzen ya da Pakimeres gibi tarihçilerde ya da Ahmedi Enveri ya da Yavuz Sultan Selim'in son sadrazamı, Kanuni'nin ilk sadrazamı olan Karamani Piri Mehmet Paşa'nın yazmış olduğu Devlet-i Ali Osman tarihi ya da orijinal adıyla Tevarihi Devlet Ali Osman kitabında Ertuğrul Gazi'nin babası olarak Gündüz Alp gösterilmektedir. Fakat Aşık Paşazade'de, Tevarih Ali Osman'ın da ya da Oruç Bey'in Oruç Bey tarihinde ya da Neşri tarihinde Süleyman Şah olarak geçmektedir. Yani Gündüz diyen de var, Süleyman diyen de var. Benim hocam Ahmet Şimşirgil, buradan selam öpüyorum ellerinden. Her ikisi de der. Gündüz Alp de der, Süleyman Şah da der Kayı kitabında. Doğrusu buymuş. Peki nasıl oluyor? Biz Türkler Müslüman olduktan sonra ki Müslümanlık 960 binli yıllar arasında oldu. Yani 1000 yılında Türkler Müslüman oldu. 190 sene sonra Ertuğrul doğdu. Müslüman olmamızdan 70-80 sene sonra Alparslan Gazi dünyaya geldi. Dolayısıyla bu insanlar İslam'ın ilk halkaları. Yani Peygamber Efendimiz öyle yaşıyor olsaydı Peygamber Efendimiz'e olan mesafeleri tabi'in ya da tebai tabi'in düzeyinde olacaktı. Bunlar yakın insanlar ve henüz binlerce yıldır inanmış oldukları o paganist dine, şamanizme benzeyen, brahmanizme benzeyen kök tengrici dine, tabiat olaylarını kutsayan kök tengri dinine çok teşneler. Hatta bugün bile, yani bugün bile Anadolu'da artık Gelenek haline gelmiş, klasik haline gelmiş, örf, adet, anane haline gelmiş bu kök tengri dininin bazı mucibeleri hala geçerli. Örnek,
Kırkının okunması mesela.
kırkın okunması, ölünün 7. gününde Kur'an-ı Kerim okunması, ölünün 40. günü burun kemiğinin düşmesi ve kırkı yapılması diye bir mevlid okunması ya da eşiğe basılmaması. Evde eşiğe basılmaz. Eşiğin altında bir melek var. Eşik meleği. O evin kutsalıdır. O evi korur. Eşiğin üstüne basınca melek üstüne basıyor gibisin. Ya da yer sofrasında yemek yerken rahmetli babaannem böyle yapardı. Konuşulmaz derdi yemekte. Çabuk çabuk yiyin ve kalkın gidin derdi. Çünkü kasnak olarak kullanılan o yer sofrasındaki o sini, gençler bilmez. Sini. Sen yedin mi hiç yer sofrasında yemek?
Yedim.
Sini üzerinde mi yedin? Ne diyordun ona?
Yer sofrası diyorduk evet.
Yer sofrası. Bir kasnak, önce bir bez, üzerine bir kasnak. Kasnak biliyor musun ne?
O demir tepsi mi?
Değil. Yuvarlak halka ahşap tahta. Yükseklik olsun diye onun üzerine sini konuluyor. Altında bir bereket meleği var. Evin bereket meleği. Kanatları üzerinde tutuyor o siniyi. Çok konuşma, hemen ye ki kanatları üzerinde o siniyi tutan melek yorulmasın. Alın size bir kök tengri inancı. Bunlar bizde var. Evin kapısına nal asmak köylerde var. Mutfakta süpürge parçası koymak. Kötü ruhları kovmak mutfakta var. Şimdi düşün, 2025'te bile Enes, 2025'te bile kök tengri dinine ait bir takım inanışlar gelenek ve örf olarak gelmişse, Müslüman olduktan 70 sene sonra biz hemen bırakıyor muyuz kök tengriciliği?
İmkansız.
Doğanın gidişatına aykırı. Ertuğrul Gazi de 180-190 sene sonra, 200 sene sonra doğdu. Hemen bırakır mı? İnsanlık o günlerde eski dinleri 1000 yıllık din mi, 150 yıllık din mi yani? Dolayısıyla İslam'ı yaşamak istiyorlar ama örfleri oraya gidiyor. Bu yüzden isimler hep Türk isimleri. Kaya, Kayı, Gökbörü, isme bak. Dündar, Orhan, Gökhan, Ayhan, Denizhan, Ertuğrul, Sungurtekin, Bamsı, Samsa. İsimler nasıl?
Bugün alışık olmadığımız isimler abi.
Evet. Kızılderili isimleri gibi aynı. Şimdi bu isimlerle giden insanlar Müslüman olunca otomatik olarak Tuğrul, Çağrı, Alparslan isimlerini kullanan Türkler otomatik olarak kendilerine bir Arap ismi almak durumundalar. Kendileri alıyorlar. Alparslan Gazi'nin amcası olan Tuğrul Bey'in adı Musa Tuğrul. Mesela Alparslan, Anası Alparslan koymuş ama o kendi kendine Muhammed koymuş. Fermanlarında ve hitaplarında diyor ki ben Muhammed Alparslan. Muhammed Alparslan. İşte Gündüz Bey de kendisine Hazreti Süleyman'a öykünerek Süleyman Gündüz Şah, Süleyman Gündüz Alp, Süleyman Gündüz Bey demiş. Ertuğrul Bey'in babası Osman Gazi zamanında çıkartılan paralara bakacak olursak diyor ki paralarda Osman bin oğlu, Ertuğrul bin Gündüz. Yani Gündüz'ün oğlu, Ertuğrul'un oğlu Osman olarak paralarda geçmektedir. Ertuğrul Gazi böylesine Türk figürleriyle ve İslamlaşma figürleriyle büyürken üçüncü evlat olarak Gündoğdu, Sungurtekin, Ertuğrul ve Dündar olarak Hayme Ana'nın, devlet ananın, devletin anası olan Hayme Ana'nın başucunda büyümektedir. O günlerde Türklerin geldikleri yer güneyden, Suriye üzerinden, hatırlayın lütfen. Enes bahsettim mi? Kayı önce Halep'e yerleşti.
Bunların hepsini anlattık abi.
Evet. Elbaplar, Cerabluslar, Telabyatlar, Afrinler bir Türk bölgesidir. Oralara yerleştiler. Ama o aralar Selçuklu'ya ait değil, Eyyubilere ait. Ve Gündüz Alp'in idare ettiği Kayı aşireti Eyyubilerin hakimiyetinde. Gündüz Alp, bazıları diyor ki suya basarak düştü öldü atından. Çok doğru değil o. Nehirden geçerken atının ürkmesiyle düşüp boğulan ve ölen aslında şey değil. Ertuğrul Gazi'nin babası Süleyman değil. Anadolu Selçuklu'yu kuran Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Orada bir isim karışıklığı var. Peki sor, Ertuğrul'un babası Gündüz nasıl öldü?
O nasıl öldü abi?
Bilinmiyor. Tek bilinen şey Kayı aşireti Halep'teyken öldü. Bunun üzerine Ertuğrul Bey ve Hayme Ana ve kardeşlerle birlikte devlet değiştirdiler. Aşireti kuzeye, Anadolu'ya, Mezopotamya'dan, Halep'ten Bitlis'e doğru götürdüler. Ahlat bölgesinde kaldılar. Ertuğrul Gazi Ahlat bölgesinde gençti. Ha bu arada kaç tarihinde doğdu? Çok net bilinmiyor. 1190'lar. Bazı kaynaklar 1195, bazı kaynaklar 1198 diyor. Enveri gibi 1189'dan bile bahsedenler var. 1198'ler doğum tarihi ve babasının ölümünden sonra çıktılar Halep'e. Halep'te bir süre kaldı. Ne olduğu belli değil. Tabi o aralar 800 sene önce çok fazla tarih yok. Biz Fatih'in öncesini rivayetlerle okuyoruz. O ana kadar kesin tarih yok. Ertuğrul bir toy, bir oba, bir toplantı, bir kurultay ister. Annesi yapar. 4 tane kardeş. Gündoğdu, Sungurtekin, Ertuğrul ve Dündar o toplantıya katılırlar. Anaları Hayme Hatun, Hayme Ana otağın komutanıdır, hakimidir. Bütün beyler toplanırlar. Gündoğdu der ki, büyük olan çocuk der ki yeter. Yüzyıllardır batıya gidiyoruz. Batı, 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 yol, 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 göç, göç, göç. Yeter. Takat kalmadı, can kalmadı. Artık geldiğimiz yerlere geri dönelim. Bu arada niye? Hatırlayın. Geçtiğimiz hafta anlatmıştım. Dur bakayım Enes beni dinledin mi? Sen beni seyrettin mi geçen hafta?
Videoyu yaparken mecbur izlemek zorunda kaldım.
Peki o halde soru. Sakın cevabını kesme. Bakayım ne kadar beni dinlemiş. Kayı aşireti neden geldi batıya doğru?
Bir, Moğollardan korktu.
Tamam yeter. Tamam.
İki de hatta internette çok geyiği döner bunun. Sen bunu söylemedin de bu yanındaki hayvanların sürekli her şeyi yemesinden kaynaklı kuraklık vesaire olmasından kaynaklı.
Kıtlık, kuraklık. Birinci bölümde anlattım. Hayvanların suyu ve çimeni yemesiyle birlikte.
Bu bilgiyi vermemiştin. Ben ekleme yaptım buraya.
Ha tamam o zaman.
Burayı da kesmedim bu arada.
<laughs> Peki. Moğol tehlikesi bitti mi ki biz doğuya geri dönüyoruz?
Yok, bitmedi.
Biz niye geldik buraya?
Moğollardan kaçtık.
Şimdi doğuya gidelim diyoruz. Hala Moğol var orada.
Neden öyle bir şey oluyor peki?
Dedi ki Gündoğdu yeter artık, ben savaşırım, ölüyorum ama artık batıya gitmem. Bir ayrılık çıktı Enes. Kavga ettiler. Ne olduğu belli değil. Hayme Ana da Ertuğrul'u tuttu. Ertuğrul kardeşi Dündar'la birlikte anneleri Hayme Ana'yı aldılar ve batıya doğru Ankara, Malatya üzerinden Ankara'ya doğru, Bitlis, Malatya üzerinden Ankara'ya doğru geldiler. Gündoğdu ve Sungurtekin obayı aldılar ve götürdüler. Obayı aldılar Enes. Kayı Obası Ertuğrul'la gitmedi. Kayı Obası Gündoğdu'yla gitti. Zira oba kaç çadır? 10.000 çadır.
Ertuğrul 400 çadırla mı kalıyordu?
400 çadır. 9600 çadır Gündoğdu'yla doğuya gitti. 400 çadır. Viyana önlerine giden devleti kuran yalnızca 400 çadırdır. 400 çadır Ertuğrul'la birlikte Ankara üzerine, Malatya'dan Ankara üzerine gittiler. Ankara Karacabey'de yaşarlarken Selçuklu Devleti'ne bir sığıntı olarak barınmışlarken 1230 tarihinde Celaleddin Harzemşah'ın kurmuş olduğu Harzemiler Devleti biraz da Moğolların gazıyla kendilerine ev yurt veren Selçuklulara saldırdılar ve bir toprak talebinde bulundular. Van Gölü'nün batısına doğru geçmek istediler. Bunun üzerine Alaaddin Keykubat kendi toprakları üzerinde sığınmacı olan, tıpkı Ertuğrul'un kayısı gibi sığınmacı olan beylere bana gelin, yardım edin, ordularınızla bana katılın dedi. Bunun Türkçe karşılığı ne? Seferberlik. Seferberlik ilan etti. Herkes geldi. Ertuğrul Gazi de 400 çadırda 600 tane alp varmış. 600 alple beraber Alaaddin Keykubat'ın emrine girdi ve Harzemi ile savaştılar. Takvimler 1230 ve Yassı Çemen Savaşı olarak Bu savaş tarihe girmiştir. İnanılmaz savaşmaktadır. Dört nala giden bir atın üzerinde diz kapaklarıyla atı sıkıştırıp çift kılıç vura vura diz kapakları ve dizleriyle atı yönlendirip vura vura geçerken savaşı tepeden seyreden Alaaddin Keykubat eliyle göstermiş. Kimdir bu demiş. Demişler ki Kayı boyunun beyi Ertuğrul Gazi. Gazi'yi ben ekledim. Ertuğrul Bey. Demiş ki savaştan sonra yanıma gelsin, çadırıma getirin. Savaş biter. Savaşı kesin bir biçimde Ertuğrul'un da yardım ettiği Selçuklu ordusu kazanır. Eli yüzü kılıcı kan doludur. Kılıcının kınından kanlar akmaktadır. Yüzünü silerek Alaaddin Keykubat'ın çadırına girer. Emredin hünkârım, beni çağırmışsınız der. Bunun üzerine Alaaddin Keykubat, seni uç beyim yaptım. Söğüt'ü sana kışlık, Domaniç'i sana yazlık der ve iki yer verir. Neden? Söğüt ve Domaniç o an itibariyle Selçuklularla Roma İmparatorluğu'nun tampon bölgesidir ve o bölgede macun gibi, cama çekilen macun gibi kayıyı koymuştur. Ama ondan önce Eskişehir İtönü bölgesine yerleşmişler. Kalıcı yurt Eskişehir İtönü. Hatta Şeyh Edebalı'nın da dergahı orada. Hatta Edebalı'nın kızı ile orada evlenir İtönü bölgesinde. İtönü, İnönü değil. İtönü bölgesinde evlenirler. Ardından Alaaddin Keykubat, Ertuğrul Gazi ve Kayı İtönü bölgesi Eskişehir'de yaşarken Romalılarla savaşmaya gider ve Karacahisar Kalesi'ni almak ister. Roma'nın ordusuna karşı Karacahisar Kalesi'ni almak isteyen Selçuklu ordusunda takviye kuvvet olarak Enes kim vardır?
Kim var abi?
Ertuğrul Gazi. Filmin başrolü. Filmin başrolü. Ertuğrul Gazi gelir ve kaleyi almak ister. Kaleyi almak için Selçuklu ordusuyla beraber savaşırken bir haber gelmiştir. Bu haber Moğolların Anadolu'nun içlerine doğru girdiği, Kayseri bölgesine geldiği, Konya'yı alıp güneyden geliyorlar. Konya'yı alıp devlete el koyacaklarını anlayınca Ertuğrul'a der ki Karacahisar Kalesi'nin alınması senin görevin. Ben ordularımla çekiliyorum. Moğol önüne geçiyorum. Koskocaman bir Roma kalesi. Ertuğrul Gazi alpleriyle orayı alır ve Alaaddin çekilir. Alaaddin Keykubat kesin bir şekilde Moğolları tarumar eder, Moğolları yener. Ertuğrul Gazi ile aynı tarihte Karacahisar Kalesi'ni alır. Bir dakika ama hani Osman Gazi almıştı Enes Karacahisar Kalesi'ni?
Bir daha almıştır.
Bir daha mı almıştır? İki defa.
Yani kaybetmiştir, bir daha almıştır diye tahmin ettim.
Yok, kaybetmediler de.
Yok, kaybetmediler.
Osman da buna anlatalım. Babasının aldığı yeri o bir daha alıyor.
Ha ben tahminimi yaptım da büyük ihtimal benim dediğim gibidir bu arada.
Yok yok öyle değil.
Değil mi?
Düşün, ruhsatı babanda olan arabayı bir daha alıyorsun sen. Nasıl oluyor iş?
O zaman dolandırıldım demektir abi yani.
<laughs> Var ya hani şey, organize işlerde para nerede?
Müşteri de.
Araba nerede?
Müşteri de.
Para nerede? Araba nerede diyor ya, onun gibi yani.
Müşteri de.
Karacahisar Kalesi Osman Gazi bir daha aldı. O bir sonraki programda Karacahisar'ı alır, oraya yerleşir. Ve ardından bu kalenin fethiyle birlikte Eskişehir bölgesi, Karacahisar bölgesi alındı mı? Ay artık der ki Söğüt'e ve Domaniç'e yerleşmenin zamanı geldi. Çünkü Söğüt ve Domaniç nerede biliyor musun? Bak burası sınır mı? Burada Söğüt ve Domaniç.
Uçta tam.
Bir adım sonrası Roma. Bu yüzden Uç Bey'i. Bugünkü anlamıyla Batı cephesi komutanı Orgeneral. Direkt Selçuklu ordusunda orgeneral oluyor ve Batı cephesi komutanı oluyor. Böyle yılları geçiyor. 1243 tarihine kadar. 1243 tarihinde Ertuğrul Gazi'ye Alaaddin Keykubat diyeceğimi zannediyorsunuz. Hayır. 1240'lı yıllarda, hatta biraz önünde Alaaddin Keykubat maalesef sanırım Veziri Saadettin Kupek, karısı Alanya Alayiye'nin Hristiyan tekfurunun kızı Hunat Hatun ve oğlu Gıyasettin Keyhüsrev teşkilatıyla Kayseri Sarayı'nda bir ziyafette zehirlenir ve şehit edilir. Neden? Neden Hunat Hatun kocasını öldürüyor? Çünkü Alaaddin Keykubat'ın zekasına bak Enes. Güneyde Eyyubiler var, kuzeyde Selçuklu var değil mi? Doğuda da Moğollar var. Geliyor bir Selçuklu'ya vuruyor, bir Eyyubi'ye vuruyor. Bu ikisi birleşsin mi? Eyyubi ile Selçuklu.
Birleşsinler.
Moğol'a karşı.
Tabii ki birleşsinler.
Nasıl birleşecekler? Şöyle birleşecekler. Alaaddin Keykubat'ın diğer karısı Eyyubi Melikesi ve Eyyubi Melikesi'nden olma oğlu da İzzettin. Şimdi eğer Alaaddin Keykubat kendisinden sonra tahta çıkartırsa iki devlet birleşir mi?
Birleşme ihtimali var.
Peki o zaman Gıyasettin Keyhüsrev ne oluyor?
Boşa düştü.
Ya dolayısıyla böyle bir sıkıntıdan dolayı Hunat Hatun kendi oğlunu başa geçirmek için hem kumasını hem de üvey oğlu İzzettin'i öldürür. Kocasını da zehirler. Nasıl bir kadın?
Şimdi bir cümle kurardım da abi gerek yok.
Sen de Hürrem Sultan'a kızıyorsun. Bak ne Hürremler var.
Sen diyorsun ya hep Selçuklu tarihini anlatmak istemiyorum diye.
Evet, inanılmaz kötü bir tarih. Ardından 1240'ta Babailer isyanı, devlet yıpranır. 1243'te Köse Dağı Savaşı, Baycu Noyan, Noyan komutan demektir. Baycu Noyan önderliğindeki Moğol ordusu Azerbaycan, Gürcistan, İran ve Türkiye topraklarını Moğol'a katar. Enes, toprakları düşün. İran, Gürcistan, Azerbaycan, Türkiye. Dört ülkeyi birden bir adam alıyor Baycu Noyan. La sen buradan Gümüşhane'ye yürüyerek gidemezsin. Atla gidemezsin ya. Adam Gürcistan, İran, Azerbaycan, Türkiye atla geziyor. Baycu Noyan Köse Dağı Savaşı'nda Gıyasettin Keyhüsrev'i yener ve Selçuklu'yu Moğollara ram eder, köle eder. O savaşta Ertuğrul yoktur.
Neden? Öldü çünkü herhalde.
Çünkü Gıyasettin çağırmıyor Ertuğrul'u. Babası Alaaddin çağırıyor, gidiyor ve savaşıyor ama oğlu Gıyasettin çağırmıyor.
Büyük ihtimal bir şey değişmezdi ama abi.
Tabii ki değişmezdi ama Ertuğrul yok. Yani bir oyuncu değiştirmiyor olayı. 600 kişi ama yok yani Ertuğrul o savaşta yok. Ardından devlet bölünmeye başlar. Bak unutma sakın. Ertuğrul Gazi sonuna kadar devletçi bir adamdır. Eğer ortada bir devlet varsa kendisi o devletin hadimidir, kölesidir. O devletin hizmetkarıdır. Ama hani devlet yok. Kralını, hükümdarını, padişahını bile Moğollar atıyor. Ve Moğol komutanı Selçuklu hükümdarından daha üstün. Şimdi var mı devlet?
Kağıt üzerinde olsa bile gerçekte bir devlet kalmamış.
Evet. Peki Ertuğrul ne yapacak? Hangisine bağlı olacak?
Ortada kalır.
Evet. Bu yüzden Söğüt'te, Domaniş'te, Karacahisar'da, bu yüzden Eskişehir bölgesinde var ya DirilişErtuğrul filminde böyle göğsüne vura vura burada devlet benim, kanun da benim, kural da benim diyor ya. İşte orada devlet artık Ertuğrul Gazi'dir. Ve tek bir şeyi vardı işte Pakimeres bunları çok iyi anlatıyor. Yani Yohannes Kantakuzen çok iyi anlatıyor Roma tarihçileri. Biz anlatamıyoruz da onlar anlatıyorlar. Ertuğrul Gazi doğrudan doğruya Roma İmparatorunu tehdit edecek çapa ulaşmış. Derken Selçuklu ordularını da kendine bağlamak için ne diyor bir hoca? KPSS hocası. Ben onu severek de izliyorum, takip de ediyorum. Bir insanın babasının fakir olması kendi kabahati değildir. Ama bir insanın kayınpederinin fakir olması onun gerizekalı olduğunu gösterir diyor. Doğru mu?
Böyle deme, millete şey yapmayalım.
Ya ben demiyorum, o adam diyor ya. Ben demiyorum yani.
Ben katılmıyorum abi buna.
Ben de katılmıyorum canım. Böyle bir adam, böyle bir hoca bunu söylüyor. Şimdi bak, Osman Gazi niye Şeyh Edebalı ile evleniyor? Ahilerin başıyla.
O gücü arkasına alabilmek için.
Ticareti ve ekonomiyi arkasına almak için. Babası Ertuğrul Gazi neden bir Selçuklu komutanının paşasının kızıyla evleniyor? Selçuklu ordusunu kendisine bağlamak için. Niye sıradan bir torunu Kanuni'nin yaptığı gibi bir köle kızla evlenmiyor? Ertuğrullar, Osmanlılar, Orhan Gazi'nin karısı Roma Tekfur'unun kızı ve Roma İmparatoru'nun kızı. İki tane var ya, Asporça Hatun. Niye Roma'ya şey oluyor? Roma'nın damadı oluyor. Güç ve kuvvet lazım, o da kadından geliyor. Ertuğrul Gazi Selçukluların beyi Ömer Abdülaziz'in kızı Halime Hatun'la evleniyor.
Ve Ertuğrul Gazi bu haliyle devletin merkezi olacak olan Söğüt ve Domaniç'ten sonra gözünü Bursa'ya dikiyor. Fakat Bursa'yı alacak ne çapı vardır ne ordusu vardır. Sadece hayal. O hayali kim gerçekleştiriyor? Oğlu Osman Gazi de alamıyor. Orhan Gazi, torunu Orhan Gazi alıyor. 1281 tarihinde artık çaptan düşmüş, artık beli bükülmüş, artık yorulmuş, artık ata bile zor binmekte olan 90'lı yaşlarına gelmiş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Osman Gazi doğduğunda Ertuğrul'un 3 tane oğlu var. Gündüz Bey, Sarı Savcı Batu ve Osman. Osman Gazi doğduğunda Ertuğrul kaç yaşındaydı? En az 60. 65 olabilir. Yaşı belli değil ya. Osman Gazi'nin doğum tarihi 1258. Eğer 1198'de doğduysa Ertuğrul Gazi 60 yaşında. Yok, Aşık Paşazade'nin dediği gibi 1189'da doğduysa 58 11 daha kaç yapar?
69.
69 yaşında. Abi o ne ya? 69 torununun üniversiteye gittiğini görme yaşı değil mi? Çocuğu oluyor Osman Gazi. Ve Ertuğrul Gazi 90'lı yaşlardayken, en küçük oğlu Osman 21 yaşındayken abisi Gündüz ve Sarı Savcı Batu varken der ki benim veliahtım ve tahtı bırakacağım çocuk Osman'dır. Neden? Ne buldu acaba onda?
Onu da bir sonraki bölümde anlatalım.
Osman'da ne var ki acaba? 21 yaşında devletin başına geçiyor. 1281'de devleti, yani devlet demeyelim, ne devleti? Devlet falan yok o zamanlar. Boyu, beyi, beyliği, sancağı oğlu Osman Gazi'ye bıraktığında 90'lı yaşlarda. Osman Gazi'nin oğlu Osman'ın tahtını 3-4 yıl görüyor. Ardından vefat ediyor. Ve Osman Gazi 1281'den 1324 tarihine kadar devleti idare ediyor. Allah ruhuna rahmet etsin. 1284'lü yıllarda vefat eden Ertuğrul Gazi'nin mezarı bugün Söğüt'te, Bilecik Söğüt'te doğu tarafında 1 kilometre ötedeki doğu tarafında bulunan bir türbededir. Sultan Abdülhamit Han yaptırmıştır o türbeyi. Lütfen hayatınız boyunca en az bir kere Ertuğrul Gazi'nin türbesine gidin. Bu kardeşiniz dedesi Ertuğrul Gazi'nin türbesine, abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum, 1 milyon kere gittim. Lütfen siz de gidin. Allah fırsat ve ruhsat verirse Osman Gazi programında bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.